Sizin altınları sakladığım yeri gö- <laughs> göstereceğim. Evdeki kasamız arkadaşlar. Burada böyle duruyor. Burada gümüşlerim var ve pırlantalarım var. Burada da altınlarım var. Şöyle göstereyim size. Hepsi altın arkadaşlar bunların. <clears throat> Bakayım. Kulaklarını orada neyi takmış Tayfun? Şunu takmış galiba. İşte bunlar böyle altın olduğu için arkadaşlar biz bunu böyle arada bir stres <laughs> atmak için sıkıyoruz. Bunu da herhalde biraz getireyim kuyumcuya da rengini açsın. Bu var galiba o videoda. Yani bunlar işte arkadaşlar altınlarımız bizim milli servetimiz. Bunu kayınvalidem takmıştı. Şöyle göstereyim. <laughs> Arkadaşlar gerçekten yani ben bunları paylaştığım için kusura bakmayın. Hani üzülüyorum, utanıyorum kendimden ama hani bir yerde de göstermek lazım diye. Ben bunları paylaştığım için kusura bakmayın. Hani üzülüyorum, utanıyorum kendimden ama hani bir yerde de göstermek lazım diye düşünüyorum. Bunlar işte altınlarım benim. Milli servetim. Bu hepsi. Şunu hatta şöyle yapıp da bir koparsam, kessem keşke ne kadar basit bir malzeme olduğunu görseniz. Neyse ya, of.